Başladık. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Niyazi Bey.
Sizi tanıyabilir miyiz? Köyümüzde çok emekleriniz var. Ufak bir bahsedip sizi bir tanışalım inşallah.
İnşallah. Ben 1980-84 arası köyümüzde, Çorakçı köyünde öğretmenlik yaptım. İşte epeyce zaman geçti. Bugün de Hüseyin kardeşimizin cenaze münasebetiyle köyü ziyaret ettik. Gönlümüzü tazeledik. Görüşmelerimiz oldu, güzel oldu. Bugün bize böyle geçti, şükürler olsun. Bugün de bu akşam da Mevlid Kandili dolayısıyla bütün tanıdıkların Mevlid Kandilini kutlar. Hepsinin küçüklerin gözlerinden öperim.
Hocam öğrencilerinize, sizi tanıyanlara ne söylemek istersiniz?
Öğrencilerin yolları açık olsun, bahtları açık olsun. Bazılarına görüştüklerim oldu. Tabii görüşemediklerime de bizden çok selamlar. Hepsini öpüyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Emekleriniz için, köyümüze kattığınız değerler için. Rabbim iki cihanda da ömrünüzü aziz eylesin.
Amin. Ben teşekkür ederim.
Allah'a emanetsiniz.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.